Merhaba arkadaşlarım, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik videoları siz değerli izleyicilerim için her geçen gün yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz de süper paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşçakalın. Sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle.